Türkiye, Kürt sorununda 100 yıldır yaşadığı tarihi kavşaklardan bir yenisine geldi. Bir yol dağa çıkıyor ve Türkiye'yi yeniden ağır bir çatışma dönemine sürüklüyor. Diğeri legal siyasetin, uzlaşmanın, bir arada yaşamanın yolunu döşüyor. Önce kötü senaryodan söz edelim. Erdoğan her seçim öncesi oynadığı savaş kozunu yeniden oynayacak gibi görünüyor. Bir milliyetçi dalga estirip muhalefeti mehter marşıyla susturarak seçime savaş ve sıkı yönetim ortamında gitmeyi planlıyor. Erdoğan'ın 2014 Ekim'inde Kobani düştü düşecek açıklamasından sonra yaşananları anımsarsak, yeniden Kobani'yi hedef alan bir kara operasyonunun sadece askeri alanda değil, diplomatik, siyasi ve toplumsal alanda da ağır faturası olacağını öngörebiliriz. Bu senaryonun yegane umutlu yanı artık muhalefetin ve kamuoyunun bir kısmının Erdoğan'ın seçim öncesi savaş taktiğini anlamış olma ihtimali. Sarayın Kürt paketi içinde HDP'yi kapatmak, Demirtaş'a jest yapmak, Öcalan'la pazarlığa oturmak, Esad'la anlaşmak gibi birbiriyle taban tabana zıt hamleler var. Bunlar da çaresizliğin getirdiği paniğin alametleri. Ama gördüğümüz kadarıyla sarayın her planına karşı dağda, İmralı'da, HDP'de, diasporada, Edirne cezaevinde ayrı ayrı hazırlık yapılıyor. Öcalan'ın avukatlarım dışında kimseyle görüşmem mesajı bu açıdan anlamlı. Öte yandan da Kürtler HDP ile seçimin, Erdoğan'ın ve Türkiye'nin kaderini belirleyecek bir pozisyona geldi. İstanbul seçiminde verdikleri destekle AKP'nin yerel iktidarına son verebilecek güçte olduklarını kanıtladılar. Bunun kıymetinin bilinmediğini görmenin hayal kırıklığına rağmen Türkiye seçiminde aynı desteği vermeye hazırlar. Ancak şartları var ve o şartları açıkladılar. İçinde yer almadıkları bir ittifakın onlara sormadan seçeceği adayı koşulsuz destekleyip yeni bir Erdoğan'a oy vermek istemiyorlar. Şimdi soru şu: muhalefet sadece seçim aritmetiğini değiştirmekle kalmayıp Türkiye'nin kangrenleşmiş Kürt sorununda da yeni bir açılım şansı verecek bu fırsatı değerlendirecek mi? Yoksa ayağına ateş ederek seçimin kilit partisini dışlayıp Erdoğan'ın mehter yürüyüşüne mi katılacak? Seçimin sonucu biraz da bu tercihe bağlı.